Arkadaşlar bu benim ilk, yani YouTube'a attığım ilk video. Yani şimdi gördüğünüz gibi benim videom normalde shorts oluyor arkadaşlar. İlk defa böyle bir video attım. Çok şanslıyım. Zaten tabletten çekiyorum ben bunu. Normalde tabletten çekemiyorum. Hep tuvalet, her şeyi telefondan çekiyorum böyle. Yok, misafirlikteyiz. Ama ya ilk böyle <laughs> video olacak. Ben çok heyecanlıyım. Bu videolar çekeceğim. Haberiniz olsun. Ben videolarda böyle böyle yapıyorum. Arkadaşlar, lip gloss'um nasıl? Bazı kadınlar böyle yapıyor. Ayaz küpemi çıkartmışım ben. Her neyse. Şimdi durdurayım ben. Geri döndük. Evet. Şimdi annemle konuşuyor. Ben şeyde kaldım. Nerede olduğumu unuttum. Evet, biz salondaydık. Evet, salondayım çünkü. Bu yüzden. Neyse, ben size bir duyuru yapacaktım. Bundan sonra böyle videoları tabletten atacağım. Yani duyup durup da telefondan at, telefondan at demeyin. Çünkü telefonda oturum açmadım. Tablette açık bende. Yoksa telefonda da açık oturum da oradan çekemiyorum. Tabletlerde daha bir şey çekiliyor. Daha bir parlak gözüküyoruz, tamam mı? Hadi bay.